Kızlar ne yapıyorsunuz?
Kuş oynuyoruz.
Kuşla oynuyoruz.
Kuş geldi. Kim yeni misafirimiz?
Kuş.
İsmi ne bunun? Kuş mu ismi?
İsmini daha koymadık da.
Yaramaz.
Yaramaz olsun ismi, değil mi?
Evet.
Şımarık koyalım. Çünkü akşam öyle bir uçuyorduk arkadaşlar perdeye tırmanıyordu.
Sürekli Esil'in kafa, babasının kafasına kondu.
Yakalayamadık.
Evet.
Şımarık.
Şımarık.
Ne yapıyor bu burada tek başına? Sıkılıyor mu?
Evet.
Ha çok sıkılıyor.
Buna bir arkadaş alalım mı?
Olur.
Alır.
O da mavi olsun mavi renk.
Tüyleri ama çok dökülüyor.
Acıkmış. Poyraz gördün mü? Acıkmış.
Tüyleri çok dökülüyor ama arkadaşlar biliyor musunuz?
Arkadaşlar dışarıya çıkınca kafesin içine girmek istemiyor.
Tüy şuraya düşmüş.
Akşam biz bunu çıkardık sonra yakalayamadık.
evet. Zar zor yakalayabildik.
Şımarık. Şş. Hadi buna kuş sesi açsana.
Şımarık.
Kuş sesi açınca ötüyor muydu?
Evet.
Yok.
Biraz ötüyordu Esila.
Biraz ötüyordu.
Küçük daha çok küçük minnak. O yüzden.
Bir yaşında.
Belki bir yaşından da küçük olabilir.
Reklama girdi hemen.
Poyraz bir dur. E, değil o kuş kuş. Cici o.
Baba.
Cici kuş onun adı.
Kaşınıyor şu an.
Şımarık. Çok güzel sarı.
Şımarık.
Çok masum.
Hı hı, çok masum.
Kimin kuşu bu?
Ee, bizim.
A bak ötüyor sesi duyunca.
Arıyor kuş arıyor.
Ya gerçekten arıyor. <laughs> Şımarık. Arkadaşın nerede? Hadi sen de öt. Dur oğlum.
Şımarık şu an ters duruyor arkadaşlar.
Dur bakayım ötecek mi bir saniye.
Evet hadi. Şımarık şu an çok şaşkın.
Arıyor ya yazık.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Ah öttü.
Kuşları çok seviyor. Arkadaşlar alalım. Böyle bir tane renk aldık arkadaşlar.
Aa yine konuştu. Yine konuştu.
Esile'yi sevdi.
Ötüyor evet. <laughs> Duydun mu sesini Poyraz? Çok tatlı.
En çok suyunu kıskanıyor.
Suyunu çok kıskanıyor. Oy.
Parmağını ısırır Esila.
Benimkini istedi de acımadı.
Arkadaşlar ben dokundum ona.
<laughs> Miraç uzatıyor elini.
Tırnakları da ne kadar uzunmuş.
Arkadaşlar bunu dışarıya çıkartsak e, hemen kaçıyor şöyle üstte falan perdenin üstünde falan çıkıyor.
Hemen uçar gider.
Hayır açma.
Miraç. İyi ki kaçmadı.
Kaçar. Yakalayamayız. Bugün akşama kadar da yakalayamayız. Baban gelene kadar ben dokunamıyorum.
Ben dokunabiliyorum.
Ben İnşallah benim saçıma konar akşam.
Ben dokundum.
Poyraz yapma dur. Şımarığa bak Poyraz. Senin gibi çok şımarık.
Arkadaşlar biz böyle beyaz bir tane kuş alacağız bir de mavi alacağız.
Evet, biz alacağız onu.
Ya.
Hayır. Arkadaşlar, e,
Arkadaşlar teyze mamaların tüm dışarıya atmış bir
Evet atıyor. O yüzden onu bir yere koyacağız. Dokunmayacağız. Yatağın üzerine falan oturamaz o.
Zaman alalım.
bak bak bak.
Hadi görüşürüz şımarık. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Siz onu sevin o zaman.
Görüşürüz. Görüşürüz.